Kauçuk insan dediğimiz insanda üç tip insan tipinden bahsettik. Biri teflon insan. Teflon insan neydi? Başkalarını yakar, kendisi yanmayan, ben merkezci, gamsız, suçluluk, pişmanlık hissetmeyen kişilik tipi. Bu kişilik tipi kısa vadede rahatlar, orta uzun vadede bu kişi yalnız kalır. İkinci kişilik tipi sünger tipi kişilikler. Bu bütün sıkıntıları, acılar çekerler, insanlara verirler, fedakardırlar. Ama bunun karşılığında da hep bir şeyler beklerler insanlardan. Şişerler, şişerler, hareket edemez haline gelirler. Ve bu iki alternatiften sonra üçüncü bir alternatif kauçuktur. Kauçuğun hayat olaylarıyla, stresle ilişkisi nedir? Yani teflon insan stresle ilişkisi hiç stresten kaçar. Stresi yönetmez. Stresi yok sayar. Peki sünger insan ne yapar? Stresi hep içine çeker. Çeker ve şişer. Ama kauçuk insan ne yapar? Stresi sübvanse eder. Stresi emer, dağılmaz, yönetir. Karşılık verir ama kendi mekanizmasını bozmaz. <clears throat>